Bırakıp gitti ellere kanka, hüsran dolu günler kaldı bana. Ellerimi açıyorum yaradanıma, umudumu umuduma bıraktırma. Geceler boyunca yanımdasın sen, ne çektiğimi ben değil sen bileceksin. Ölümümü yanımda sen bekleyeceksin. Şimdi yanımda Muhammed Topbaş. Her gece ağladım hiç durmadan, lakin pişman değilim benim hatam. Verdim sevgimi çıkarım olmadan, bembeyaz sevgimi kararttın ulan. Yardım et anne, içim kan ağlıyor, sevip de sevilmemek zoruma gidiyor. Yardım et anne, oğlun ölüyor, zalim bir kulu bu serseri seviyor. Sevdim evet, mezarda biter aşkım, mezarda olsam aşkına susarım. Sorguda Allah'a adını sayıklarım, vuslata kavuşur benim bu aşkım. Bendeki sevdan heves değildi, mutlu musun gittiğine değdi mi? Mutlu değilsin haberin geldi, demişsin Murat Köklü geri döner mi? Layık olamadın bu büyük aşkıma, kaybettin beni çıkma karşıma. İçimdeki bu sen bitti sonunda, bitti aşkımız yalanlar uğruna. Bitti gitti, savurdu attı beni mutlu sonuna. Aşkımız bitmedi, gözyaşım arasında kayboldu. Sen gittin ya, dönme lan geri. By Kroniqk, Special Thanks to Muhammed Topbaş, Familia İsyan 2012.